Juventus efsanesi Claudio Marchisio, milli futbolcu Kenan Yıldız'ın hem yetenekleri hem de karakteriyle İtalyan devinin geleceği olduğunu söyledi. Marchisio, genç yıldızın daha iyi bir sözleşmeyi hak ettiğini vurguladı. Juventus formasıyla sezona etkili bir başlangıç yapan Kenan Yıldız, İtalya'da gündemin üst sıralarında yer almaya devam ediyor. Serie A ve Şampiyonlar Ligi'nde çıktığı toplam 4 maçta 2 gol, 4 asistlik performans sergileyen milli futbolcuya bir övgü de kulübün efsane isimlerinden Claudio Marchisio'dan geldi. La Gazzetta dello Sport'a konuşan Marchisio, Kenan Yıldız'ın Juventus için çok değerli bir oyuncu olduğunu belirterek, Kenan 20 yaşında ve gereken her şeye sahip olduğunu kanıtlıyor. Sadece yaratıcı bir oyun kurucu değil, aynı zamanda çok çalışkan biri. Çok genç ve yetenekli bir oyuncu, elinden gelenin en iyisini yapıyor ve takım arkadaşları başta olmak üzere herkesi etkiliyor. Kenan Yıldız, Juve için neyse Lamine Yamal da Barcelona için o. Yabancı bir oyuncu olmasına rağmen Juventus'un değerlerini mükemmel bir şekilde yansıtıyor. Avrupa'da bu kadar rağbet gören, kulübünde kalıp sembol olmayı ve kazanmayı hayal eden böylesine güçlü bir oyuncuyu günümüzde bulmak kolay değil. Kenan Yıldız da böyle bir oyuncu ve sözleşmesini yenilemek için kulüpten daha iyi bir sözleşmeyi hak ediyor. İfadelerini kullandı. Nefes kesen mücadele. Şampiyonlar Ligi'ndeki 8 gollü karşılaşmaya Kenan Yıldız damga vurdu, 1 gol 1 asist. Arda Güler, Hakan Çalhanoğlu ve Kenan Yıldız Avrupa basınının manşetlerini süsledi.